Selamünaleyküm. İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle bazlama tarifini paylaşacağım. Umarım keyifle izlersiniz. İlk önce malzemeleri saymak istiyorum sizler için. Bir su bardağı süt, 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir miktar tuz. Onları karıştırdıktan sonra aldığı kadar un ekliyoruz. Yaklaşık 3 bardağa yakın. Pişmeyen yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kulak memesi kıvamında, her zaman olduğu gibi klasik. Unu yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde eklememiz gerekiyor. Bu mayasız bir hamur. Bu noktadan sonra artık hamuru elimle yoğurmaya başlayacağım. Yoğurma aşamasını detaylı olarak çekmeye çalıştım. Hamur yoğurdukça elimden daha kendini kurtarmaya başladı. O yüzden yavaş yavaş kontrollü un ekleyerek tüm aşamalarını sizinle paylaşmaya çalıştım. Sıkılırsanız atlayabilirsiniz. Buzluktan çıkardığım pırasalarım vardı bir miktar. Onların üzerine beyaz peynir ekleyerek bir iç hazırladım.
Bir tatlı kaşığı kadar pul biberi ekleyip tekrar karıştırdım iç malzemesini. Daha sonra üzerini kapatıp 15-20 dakika kadar hamuru dinlendirdikten sonra küçük parçacıklara böldüm. Büyük boy 6 adet bazlama çıktı. Hamuru parçacıklara parçalara ayırdığım bölüm çıkmamış ama burada hamuru açıyorum. Açabildiğiniz kadar ince şekilde açıyorum. Sürekli hamuru alt üst olarak çevirdim tezgaha yapışmaması için. Çok fazla da un koymak istemedim. Hamurumuzu açtıktan sonra içerisine iç malzemesini koyup ikiye katlayacağım. Ve daha önceden ısıttığım tavamda, tavanın kızgın olması gerekiyor. Alt üst şekilde pişireceğim. Kenarlarından iyice bastırıyorum açılmaması için.
İyice kızardıktan sonra arka tarafını çeviriyorum. Üzerine azıcık tereyağı sürüyorum. Daha güzel lezzet versin diye. İkinci gözlememi de aynı şekilde alt üst iyice kızarana kadar pişiriyorum ve üzerine tereyağı sürüyorum. Gerçekten de hamurlar çok güzel kabardı. Biraz dinlendikten sonra hamurlar çok güzel oluyor. Mutlaka dinlendirerek yapmanız hem de açılması bakımından hamurun daha kolay oluyor. İsterseniz iç malzemesi olarak ıspanak da koyabilirsiniz. Sadece peynir de koyabilirsiniz. Patates koyabilirsiniz. Ispanakla peyniri karıştırabilirsiniz veya benim gibi pırasalı da yapabilirsiniz. Kıyma bile koyabilirsiniz. Önceden pişirip içine kıyma dahi koyabilirsiniz. İkindi çayları için, acil, acil gelen misafirleriniz için hemen hızlıca hazırlayabileceğiniz bir gözleme. Mayasız, vaktinizi almayacak bir yemek. Her tarafı iyice kızarsın diye spatula yardımıyla arka tarafını da kızartmaya çalışıyorum.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla kalın. İyi günleriniz olsun inşallah.